Evet. Neredeyiz arkadaşlar? Büyükçekmece Mimar Sinan'dayım. Evet, gördüğünüz gibi Büyükçekmece Mimar Sinan. Şimdi gelelim Part 3 Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan konuşmaya devam edelim. Bugün hava güzel aslında, birazcık esiyor. Deniz kenarına geldim. Biraz yosun toplayacağım. Bu yosunlarla doğal karışımlar yapıyorum, bitkisel yağlar. Şimdi Amerika'da Trump seçimi alacak demiştim. Onda seçim almış gördüm bugün. Şimdi Trump'ın seçimini alması demek Ukrayna'da savaşın artık bitmesi demek. Ve birçok yerde de savaşın bitmesi demek aslında baktığınız zaman Trump'ın alması demesi. Bunların Mehdi'yle ne alakası var diyeceksiniz ama hepsi bir süreç arkadaşlar. Şimdi Trump seçimi kazandı. Evet, seçimi kazandı. Orta Doğu'daki savaşa da müdahale edecek. Yani İsrail'in birçok ülkeye saldırmasına da müdahale edecek. Çünkü bütün finansı Amerika karşılıyor. Amerika bütün finansı karşıladığı için Amerika ekonomisini bayağı bir zayıflatmaya başladılar son dönemlerde. Tabii ki üst akıl Trump'ı istemeyecek. Onu en yakın bir zamanda bir suikastle öldürülmesi söz konusu. Şimdi gelelim Türkiye sürecine baktığımız zaman. Gel bakayım buraya. Gel oğlum gel. Adın ne senin, gel. Konuşalım seninle. Gel mama vereyim sana, gel. Sonra abi Türkiye'ye baktığımız zaman da bu süreç Türkiye'yi de çok etkileyecek. Gel bakayım, gel gel gel. Bak sana mama da getirdim. Yanımda her zaman mama taşıyorum. Mama yer misin oğlum? He? Al bakayım şundan bir ye. Tadına bak. Al. Korkma korkma. Benden sana zarar gelmez. Ben hayvanları severim. Allah'ın yarattığı her şeyi severim. Tamam mı oğlum? Al.
Velhasıl kelam Türkiye'de de iç karışıklıklar başlayacak. Düğmeye basıldı. Zaten Doğu bölgesinde karışıklıklar başladı. Büyük Orta Doğu Projesi'nin ilk sınırları ilk 11 ile çizilmişti. Şimdi ikinci sınırların çizilmesi için yine tekrardan aynı şekilde Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir deprem yapacaklar. Arkasından da bir iç savaş çıkaracaklar. Akabinde de pusuda bekleyen bir işgal ordusu var. Tabii ki bunlar onların şeyi, Allah'ın planı var tabii ki her zaman için biliyorsunuz. Hz. Mehdi Aleyhisselam da bu süreç boyunca kendini gizlemeye devam edecek arkadaşlar. Yani kim ne derse desin herkes farklı bir koldan onun kimliğini anlatıyor ama yani bunların hepsi aslında onun üstünü örtüyor. O kişinin üstünü örtüyor. Yani Mehdi'nin bedeni, ruhu 3 defa dünyaya gelmiş bir ruh. Hep yönetici vasfıyla gelmiş. Daha önceden yönetici vasfıyla gelen kişi kimdi? Hazreti Yusuf Aleyhisselam. O yüzden diyorum Mehdi olacak olan kişinin bedeninde Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın ruhu bedenlenecek diye. Bu ülkeye de bir yönetici lazım. Gerçek bir yönetici. Adaletli bir yönetici. O yüzden de aynı farklı bir bedende Yusuf Aleyhisselam bedenlenecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle, meleklerin yardımıyla bu söylediklerim gerçekleşecek. Sizler de şahit olacaksınız. Şimdi ülkemizde yaşanan bunca sıkıntı, her şeyden önce sıkıntının alım gücü sıkıntısı var. İnsanlar gerçekten almakta çok zorlanıyorsunuz. Dün bir pazara gittim, bir karnabahar olmuş 100 liraya. Oha ya. Oha ya. Milleti düşünen hiç kimse yok abi. Millet kimsenin umurunda değil. Herkes kendi kesesinin derdinde. Herkes kendi koltuğunun derdinde. Anayasal olarak bazı değişikliklerin olması gerektiğini zaten gerekli mercilere söylemiştim. Devletin içinde iki tane devlet var. Hatta üç tane. Bir siyasi iktidar var. Bir derin devlet dedikleri var. Bir de bunları uygulayan, onları denetleyen bir devlet var. Şimdi hali hazırda ülkemizde yakın bir süreçte zaten iç savaşlar düğmesi basıldı. Doğu bölgesinden başlayacak. İç Anadolu'suna, Ege'sinden İstanbul'a kadar uzanacak olan bir süreç var. Bu süreçte tabii ki bunları kimler yapacak, kimler yapıyor, bunların hepsinin farkındayım, biliyorum.
Mehdi Aleyhisselam da tüm bu yaşananlardan sonra ancak büyük bir yıkım sonrası ancak kendini gösterecek. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın ilk dizisi, yani ilk bölümünü izleyin arkadaşlar. O zamanlar bir video yapmıştım birkaç hafta öncesi. Orada da aynı şeyi söylüyor. Mısır'ı kurtaracak olan kişi ancak bir semavi birisi geldiğinde kurtarabilir diyor Yusuf. Hazreti Yusuf küçükken elinde bir şeye, Potifar'a o kitabı okurken iyi izleyin o şeyi, bölümü. Aynı şey Türkiye'nin kaderinde de aynı şey olacaklar. Orayı iyi izleyin. Ondan sonra bana hak vereceksiniz. O yüzden şu anki çıkacak olan çıkan Mehdilere de hiçbir zaman kötü gözle, ağızla onları karalamayın, küfürlü konuşmayın, hakkına girmeyin. Gerek yok. Bırakın onlar konuşsunlar. Gerçek Mehdi'yi saklayacak olan kişiler onlar. Bunların hepsi bir şeydir. Karmaşıklık yaratarak asıl insanların içinde değil, şeytanın kafasını karıştırmak. Ki bir insan ben kalkıp ben Mehdi'yim derse zaten meleklerin korumasından çıkıyor arkadaşlar. O yüzden insanlara diyorum kimse ben Mehdi'yim demesin. Meleklerin korumasından çıkar ve şeytanın kucağına düşer. Ve şeytan her türlü oyuna onunla oynar. Gerek yok. Bir Mehdi'yim diyebilmeniz için bir kere sizin gerçekten o ilimlere, her şeye vakıf olmuş olmanız lazım. Eğer Mehdi'ysen çık kardeşim. Çık. İnsanları kurtar. Gel lan buraya. Gel seveyim, gel gel. Gel bakayım gel. Gel seveceğim biraz gel. Korkma gel. Gel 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 yanıma gel gel. Adın ne senin? He? Korkma, kaçma. Gel. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım oğlum. Nereye gidiyorsun? Güzel köpek. Evet, dediğim gibi durum bunlardan ibaret.
Gerçeği çıkana kadar belli bir süreçler yaşanacak. Türkiye belli bir çöküşe girecek. O çöküşten sonra artık bu arada Mehdi Aleyhisselam çoğu yerde şunu söylüyorsunuz. Mehdi Aleyhisselam'a ilimler gelmeden o zuhur etmez. Mehdi Aleyhisselam zaten doğuştan birçok ilime vakıf arkadaşlar. Bütün gizli ilimler onda zaten yüklü gelmiş dünyaya. Sadece ruhsat yok. Ruhsat için düğmeye basılacak. Yani Ledün ilmi de var elinde, simya ilmi de var, cifir ilmi de var, ebced ilmi de var, ne bileyim aklınıza gelecek bütün gizli ilimler onda zaten şu an mevcut. Ki eminim rüyalarında ona da ilimleri gösteriliyordur. Fakat uygulamaya geçemiyordur. Uygulamaya geçemez şu an. Çünkü uygulamaya geçtiği an zaten Mehdi Aleyhisselam dolmuş bir insan. Yani çok büyük sıkıntılar içerisine maruz kalmış bir insan olacağı için hemen göreve başlamak isteyecek. Yani bu ülkede yaşanan adaletsizliklere bir an önce dur demek isteyecek. Şimdi hiçbir donanımı olmayan bir insan kalkıp da dur demeye kalktığı an anında ne yaparlar? Hop tuttukları gibi cezaevine atarlar ya da kafasına bir kurşun sıkar atarlar kenara. İşte bunlara maruz kalmaması için Mehdi Aleyhisselam'da gerekli o ilimleri aldığında Ledün ilmini, havas ilmini, cifir ilmi, simya ilmi dediğimiz ilimlerin daha farklı ilimler de var. Onları da aldığında zaten onlar hiçbir şekilde ona dokunamayacak. 313 tane askeri var deniliyor. Bunun 3'ü melek, 13 tanesi Rahmani cin. Üstünde mevcut zaten bunlar. Anlatabildim mi? Onun dışında da arkadaşlar Mehdi Aleyhisselam ümmet olarak tamam hepiniz ona inanın. Hepimiz ona inanalım. Ama bir ordu olarak bir yere savaşacak diyecekse şayet bu insanlardan oluşacağını ben düşünmüyorum ya. Hayatı boyunca insanlardan kazık yemiş bir insan kalkıp da bir insana güvenemez. Allah da ona görünmeyen orduları verecek. Anlatabildim mi? Onlarla savaşını yapacak. Benim düşüncem bu şekilde. Böyle düşünüyorum ve düşüncelerimden de asla şaşmıyorum. <clears throat> Ki yine bu rüyalarımdan bir kesit. Anlatılıyor çünkü hepsi rüyamda bana. Allah'ın izniyle, meleklerin yardımıyla ülkede kim vatana ihanet ettiyse, kim vatana ihanet ettiyse Bu sağ sol parti iş adamı kim varsa bunların hepsinin hesaplarına el koyacak. Onların hesabına koyduğu, el koyduğu bütün paraları devletin kasasına aktaracak ve hepsini Türkiye'den ya sürgün eder, cezasına göre, kişinin yapmış olduğu duruma göre de benim tahminim idamını yapar. Türkiye o yüzden bir anda böyle büyüyecek. Çünkü o kadar çok milletin hakkı yeniliyor ki bu ülkede. Hepsinden haberdarız ama elimizden gelen bir şey gelmiyor, yapamıyoruz. Bir türlü birlik olamıyoruz. Burada da tek kişinin konuşması bir şey ifade etmiyor. O yüzden Mehdi Aleyhisselam'ı olan kişileri hor görmeyin. O zuhurata kadar, ilmin ruhsatı çıkana kadar gizlidir. Belki yan yana gelmişsinizdir, kaç defa konuşmuşsunuzdur. Ama hepimizin gözünde bir perde olduğu için onu görmeme perdesi. Normal dost olarak, arkadaş olarak belki çayını bile içmişsinizdir. Aynı sofrada, pazarlarda gezdiği söyleniyor. Sürekli pazara gider, evine alışverişini yapar. Evinden doğru dürüst sadece evine girer, evine çıkar. İhtiyacı olduğu süre içerisinde dışarı çıkar. İşi olmadığı süre içerisinde evinden dışarı çıkmaz. Bunlar bildiğimiz şeyler ki bunları da yaşıyordur. Ahir zamanda her şey çok hızlı bir şekilde gelişmeye devam edecek arkadaşlar. Yani bunları böyle part part yapıyorum. Aklıma geldikçe konuşuyorum. Aslında söyleyecek çok şeyim var. <clears throat> Onunla alakalı. Her şeyi de anlatamıyorsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dünyanın çok fazla bir zamanı kalmadığı için kimse birbirine kibir yapmasın, haset yapmasın. Kalplerinizi kırmayın arkadaşlar. Hiç boşu boşuna kalbinizi kırmayın. Eşlerinizi de kalbini kırmayın. İyi geçinmeye bakın. Birbirinize sevgi sözcüklerini unutmayın. Sevin lan birbirinizi. Allahu Teala bile birbirinizi sevin diyor ya. Saygı gösterin. Bu dünyanın ana kuralı şuydu zaten. Sevmek ve saygı duymak ve benim yarattığım her şeyi sevin, saygı duyun demişken herkes hala ayrı bir telden devam ediyor. Hiç ölmeyecekmiş gibi birbirlerine kibirle, hasetle devam ediyor. Yazık. Ayrıştırma olacak arkadaşlar. Bu ayrıştırmanın içerisinde kalbinin niyetine göre ekmeğini yiyen yer, yiyemeyen de üçüncü boyutta.